Öncelikle Bali'den herkese merhaba, hoş geldiniz demek istiyorum kanalıma. Bugün sizler ile yirmi üç Ağustos'taki yeni ayı konuşmak istiyorum. Burçlara etkisinden bahsedeceğim. Başak yeni ayı ile ilgili genel etkileri zaten anlatan bir videom var. Burçlara olan etkilerini dinledikten sonra hemen o videomu da eğer izlerseniz ki bitiş videosu olarak onu da koyacağım, ekleyeceğim. Önümüzdeki günlerde hatta aylarda neler olabileceğinizi, hayatınızla ilgili durumları çok daha net anlarsınız. Her zaman olduğu gibi sizlerin varlığına teşekkür ediyorum ve lütfen algoritmanın daha iyi çalışabilmesi için, sizlere daha fazla içerik üretebilmem için kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin ve yorumlara yazın. Elimden geldiğince sizler için neler yapabilirim? Bunları da konuşalım sevgili dinleyicilerim. Eğer hazırsanız hemen hiç vakit kaybetmeden çayınızı kahvenizi de yanınızdaysa alıp beni dinlemeye hazırsanız hemen burcunuza göre en etkili olan bu Başak Yeni Ayı'ndan bahsedeceğim. Sevgili boğalar, sizin için oldukça keyifli olabilecek bir yeni ay kapıda diyebilirim. sıfır derece Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan ve bu yıl iki kez yaşayacağımız yeni ayların ilki sizin için çok dost bir toprak elementinde meydana geliyor. Eğer güneş, ay ve yükselen burcunuz böyle sıfır ile üç derece boğadaysa yeni ay size çok uyumlu açılar yapacak. Toprak elementindeki üçgenler her zaman daha sağlam, huzurlu, istikrarlı ve hatta biraz daha bereketli hissetmemizi sağlar. Ancak yirmi sekiz ve yirmi dokuz derece boğa yerleşimleriniz varsa bu yeni ay size kare açı yapacağı için hayatınızda değişim sürecini biraz hızlandırabilir ve yeni bir döneminde habercisi olabilir. Bu yeni ay sizin beşinci evinizde, yani yaratıcılık, romantizm, keyif, hobiler ve çocuklarınızla ilgili alanınızda gerçekleşiyor. Hayatınıza yeni bir aşk gelebilir sevgili boğalar. Mevcut ilişkinizde romantik gelişmeler de yaşanabilir. Çocuk sahibi olma planları gündeme gelebilir veya hobilerinizi böyle daha düzenli ve verimli bir şekilde hayatınıza katabilirsiniz. Başak Burcu'nun tabii ki titiz ve planlı enerjisi sayesinde yaratıcılığınızı belirli bir sistem içinde ortaya koyabilirsiniz tabii ki. Üretkenliğiniz zaten bu dönem artacak. Özellikle aşk hayatınızda ya da yaratıcı projelerinizde yenilikçi ve ilham verici gelişmeler sizi motive edecek. Aynı zamanda yeni ay üçüncü evinizle uyumlu açıları sayesinde yaratıcı yazılar yazmak, kısa seyahatlere çıkmak, web sitesi ya da eğitimle ilgili çalışmalar yapmak için de fırsatlar sunuyor zaten. Ancak Uranüs'ün ikinci evinizdeki konumuyla kare açı oluşturmasıyla finansal kaynaklarınızda ya da maddi düzeninizde böyle beklenmedik değişimler getirebilir.
Bu yaratıcılığınızı besleyecek yeni hobiler ya da yeni projeler aracılığıyla gelir elde etme yolları keşfetmenizi sağlayacaktır. Fakat gereksiz riskler almak veya böyle daha fazla harcama yapmak konusunda birazcık dikkatli olmanız çok önemli bu yeni ay sürecinde. Venüs bu dönemde Plüto ile bir karşıt açıya yaklaşarak ev, iş dengesiyle ilgili dönüşüm sürecini de gündeme getirebilir tabii ki. Bir yandan böyle ev, aile hayatınızda önemli değişiklikler gerçekten olurken diğer yandan iş, kariyer alanında yenilikler de yapmak isteyebilirsiniz elbette. Venüs'ün Satürn ve Neptün'le uyumlu açıları ise böyle hayallerinizi somutlaştırmanız, yaratıcılığınızı daha kalıcı ve etkili bir şekilde ortaya koymanız için sizi gerçekten destekliyor. Genel olarak bu yeni ay sizi hem yaratıcılığınızı arttırmaya hem de aşk ve keyif alanında yeni başlangıçlar yapmaya çağırıyor olacak. Ev ve iş hayatınızdaki düzenlemeler önümüzdeki süreçte sizi daha fazla böyle eğlenmeye, daha üretken olmaya ve kendinizi daha güzel ifade etmek için gerçekten alan açabilir sevgili boğalar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.